Arılar aleminin gizli yıldızı geliyor, Black Bee. Kardeşleri sarı siyah çizgili olabilir ama o, karizmasıyla gölgede bırakıyor hepsini. Siyah arı, yani Apis mellifera mellifera, Avrupa'nın kuzeyinden gelen, soğuk havalara kafa tutan bir arı türü. Onu tanımanın ilk yolu, simsiyah tüyleri ve diğer arılara göre biraz daha minnoş görünüşü. Ama sakın aldanmayın. Bu ufaklıklar, çalışkanlıkta Formula bir pilotlarını bile kıskandırır. Kısa mesafelerde uçup enerji tasarrufu yapar ama bir çiçeği kokladı mı vız vız durmaz. Soğuğa dayanıklı yapısıyla, kışın bile üretime devam edebilir. Arıcılara göre, diğer arılar battaniyeye sarılırken, Black Bee dışarıda polen peşinde. Ama biraz, nasıl desek, huysuz olabilirler. Savunma modları yüksektir. Balıma dokunanı sokarım modunda gezerler. Nesilleri biraz tehdit altında olsa da, doğaya ve tarıma katkıları çok büyük. Yani Black Bee sadece karizmatik değil, aynı zamanda kahraman bir işçi. Simsiyah, asi ve vazgeçmeyen bir ruh, işte karşınızda Black Bee.